Evde 70'lik var mı? Var abi. Dedim tamam ben seni indiririm koçum.
İyi ki yüzlük demedi.
<laughs> He?
İyi ki yüzlük demedi.
Ne desem he diyecek artık.
Ben alma hoca al.
Sorun yok da.
Ha, ben alma hoca al.
Aldım.
Tamam.
Ulan o değil. Ayhan'ın ayakları böyle oldu. Ha sor.
Adam kriz geçirdi.
Tüfeğimiz var ya.
Adamı yıkadık ya.
Geldik.
Hortumu söktük yerinden.
Tam domuzların üstüne aşağı baktım geliyor.
Resmen duş yaptırdık adama.
Tüfeğim var, tek tüfeğim, bir çaktım patlamadı. Domuzlar ama nasıl geliyor abi biliyor musun? Hemen inek yaktım onu altı kıraya. İndim lan dereye düştüm. Altı tane domuz. Allah'tan üzerime basmıyorlar. Hopluyorlar beni. Hep altında kaldım böyle.
Nerede? Zaten giderken yol boyu bakacağız.
Derede kaldım. Hiç kalkamadım ki. Tüfeğim de patlamadı.
Neyse bir şey olmaz artık.
Çok tehlikeli ya.
Orası normal bir yer değil baba.
Bak şurada çelik derler şuraya da. Ben oradan aşağı örek okuduğum zaman oraya dolanmıyordum, üstten aşağı iniyordum.
Serkan yukarıya doğru.
Eğer oraya iniyorsan aşağı inmen lazım. Başka yukarı çıkamazsın.
Çıkma şansın yok.
Mümkün değil.
Ya orada elinde güzel bir kazma olacak abi.
Dayı böyle iniyorsun.
En azından biliyor musun?
Yer böyle zaten.
Atarsın böyle çapa gibi. Ayağın altına
Yani çıkma şansın yok.
Hangisi o patlak, o patlak, onu götürme. Patlak o.
O suyu da götürme.
Yavrum bizde sanki bidon mu yok?
Ufuk, Ufuk bidon kalsın kardeş. Su oradan köyden bidonu bulur ya.
Bu içine su koydunuz mu?
Yok yok yok, o doldurma kurban olayım içmez.
Kaynamış su. Ona
Gelecek ya işte.
Ya kalsın bak, gidin iki tane, iki üç tane peşe şeyi bulun getirin ya. Bizde de var.
Ne? Ya şey, babamdan al ya.
Babandan üç tane al, dedemden üç tane.
Ama şey, İrfan tek odun aldı.
Dur sen bunu çekiyorum şöyle şöyle güzel karıştırma al sen bir etrafı.
Çek çek çek. Odun aldı. Bir çuval da odun aldı ya.
Arkadaşlar ben böyle ekmek ısıtmayacağım.
Ya ne derseniz.
Yok, taplamış.
Kız yanıyor mu ne? Yanıyor.
Yansın yansın. Ay. Köye mi gidiyorum şimdi bunlar?
Aha.
Boşuna mı değil de bir öldüren sürükler?
Evet arkadaşlar. Su yetmedi. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Ne yaptık motoru şey muhtarımız.
Sabah demişler bunlar yağlı mı yava mı bilmem ama suyu 3 bidon su içtiler. 60 litre yani bilmiyorum, eskiden rahmetli emicem ineğe içerdi o kadar suyu. <laughs> Yani namı diğer gombalı ineği öyle diye ama anlayasınız. Bu anlayamayacaksınız. <laughs>
Vallahi içmişler kardeş. Baksana ha bidonlar boş. Yani yalan yok.
Yalan mı söyleyeyim?
Bizde yalan yok yani.
Aha kardeş, aha bidonun biri.
Ha o da bitmiş sayılır.
Aha biri.
Öbürü de dereye gitti zaten.
O bir de aha şu aşağıda.
He oraya şey ettik.
Mehmet Bey gideyim. Şimdik.
Adam söyledin ya.
Millet güneşleniyor, karnı doydu ya.
Ben kurta kurta geldim.
He.
Şöyle sıyırdım kurta.
He.
Atletim kurta kurta geldim.
He. Arkadaşlar karnı doyan yan yatıyor. Düz oturan yok şu anda.
Aç olanlar ayakta duruyor.
Aç olan ayakta.
İki tane ağaç var, o da ayakta duruyor. Ondan sonra benim kardeşim var. Müzo kardeşim, yemin ediyorum.
Yedi köyün ağası.
Ne gidi kuyu anası, emicemi ineğe kadar yedi.
Ben şimdi şey bulmamız lazım kardeş.
Allah bereket versin.
Meşe, armut, kuru kuru.
Afiyet olsun.
Mangal yakmak için.
He.
Değil mi kardeş?
Yani sen baltamız var değil mi?
Evet. Balta getirdim.
Hay yavrum. Aslıyım yavrucuğum o bıyıklarından senin.
Şurada bir ağaç var da buna
Bıyıklarına kurban olayım desin.
Kaç tane delikanlı asılmak istedi de izin vermedim.
Hemen getiriyor.
Bak şehit Muzaffer abi çayımızı dolduruyoruz ha.
İrfan Bey çay dolduruyor.
Evet vallahi çay.
İrfan da çok çay içiyor ama ne diyeyim bilmiyorum ki ne desek.
Vallahi. De salla gitsin ya, bir şey olmaz. Sallamak serbest.
Aslıyım yavrucuğum senin bıyıklarından.
çiftçi çuval odun aslında.
Odun getirecek miydim ben?
Söyledim, odun getir dedim.
İrfan dedi. İrfan dedi.
Söyledim, inşallah getirir.
Sabahtan da bank olmaz.
İrfancığım al canım. Gerisini sen devam et.
Teşekkür ediyorum kameraman 41 Muzaffer abiye teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ettik. Devam et yeğenim.
Evet.
Bir şeker atar.
Herkes bardağına, çatalını, kaşığını kardeşim.
Bunları YouTube'a yükleyeceğim, izlersiniz artık.
He?
Bunlar YouTube, he?
Olsun yenecek de yine bir şey olmaz.
He, YouTube'dan kendinize bakarsınız artık.
Onları yıkıyor ha orada. He, acı suyunu yıkarım.
Aynen öyle. Bir şey olmaz. Yok ya çalka lazım ne olacak? Neye çamur vuruyor?
Dökme la, kalsın domates. Bir şey olmaz lan.
Domates.
Kalsın la.
Ya ağzı.